Merhaba arkadaşlar, FreeBird Show Üretim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Bu videomuzda muhabbet kuşlarını evde üretmek isteyen arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışacağım. Evde muhabbet kuşu üretmek için neler yapmak gerekir? Hangi ortam, hangi şartları sağlamalıyız? Nasıl beslemeliyiz? Kuşlarımıza üreme öncesi hazırlıkta ve üreme sırasında nasıl destek olmalıyız? Bu konuda bilgiler vermeye çalışacağım. Umarım severek, ilgiyle takip edeceğiniz bir video olur. Arkadaşlar, muhabbet kuşunu birçok üretici ya da hobidaş ya da sadece sevdiği için bir tane iki tane elle alıp besleyen arkadaşlarımız, dostlarımız var tabii ki. Eminim sizlerin arasında da evinde böyle bir takım muhabbet kuşu olup da bunu nasıl üreteceği konusunda çıkmaz olan da olabilir, zorluk yaşayan da olabilir. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğünce size bu konuda bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, öncelikle muhabbet kuşunu evde besleyeceğimiz kafesin kesinlikle 40 ya da 45 santim civarında minimum olması gerekir. Tabii bu yerli ve Çekoslovak ırklar için geçerli olan bir ölçü. Eğer şov besliyorsanız bunun 60 santim olması idealdir. 60 santim bir kafes ideal olur. Tabii ki bu kafeslerinize takacağınız yuvalık da önemli. Yuvalığınız eğer çok küçük yuvalıklar vardır bilirsiniz, pet shoplarda satarlar. Böyle küçücük kutu kadar, böyle 15 santim 15 santim gibi taban ölçüsü olan yuvalıklar. Bunları ben çok önermiyorum. Bunların biliyorsunuz çoğunlukla dibi, taban kısmı düzdür ve yumurtanın bozulmasına sebep olabilir. Yavruların bacaklarının çarpık olmasına sebep olabilir. O yüzden benim önerim plastik folluğu bulunan yuvalıklardan almanız. Bu yuvalıklardan eğer alıp takarsanız o plastik folluğu çıkartabileceğiniz için hem yuvalığı temizlemek kolay olur, hem yavruları kontrol etmek kolay olur. Yumurtaların kontrolü daha kolay olur. Hem sizin için daha kolay iş görmeniz açısından, temizliğini kolay yapmanız açısından önemlidir. Hem de yavruların içeride daha rahat hareket etmesi, Daha sağlıklı büyümesi açısından küçük folluklu değil de büyük folluklu yuvalık kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki kafesimizde en az iki tane tünek bulunmalı arkadaşlar. Tek tünek bulunması kuşun hareketlerinde bir sınırlamaya sebep olacağı için ilerleyen zamanlarda bu yağlanmaya sebebiyet verebilir. Hatta kuş yeteri kadar hareket edemeyeceği için küçük kafeslerde bağışıklık sisteminde de düşüklüğe sebep olabilir. Karşılıklı koyacağınız iki tünek kuşların birinden diğer tüneğe geçerken hareket etmesini, kanat çırpmasını kolaylaştıracak. Dolayısıyla hareketli kuş bağışıklığı da yüksek olacaktır. Tabii ki tünek konusu önemli. Plastik tünek kesinlikle tavsiye etmiyorum. Mantara sebebiyet verebiliyor, temizlenmesi zor olabiliyor. O yüzden kare tünek kullanmak, ahşap kare tünek kullanırsanız kuşların ayak yapısına da daha uygun olacağı için ve çiftleşmeyi de daha kolay sağlayacağı için kare tüneklerde sizin için de iyi olacaktır. Tabii ki bir çift muhabbet kuşunu evde aldık, kafesine koyduk, yuvalını güzel taktık, geriye ne kalıyor? Tabii ki öncelikle yuvalık kullanacağız. Yuvalıktaki taban malzememiz önemli. Yuvalık için de arkadaşlar birçok alternatif var. Yani kedi kumu kullanan da oluyor. Ben şahsen önermiyorum. Kedi kumu kimyasal barındırabildiği için yavrular hele ne olduğunu bilmediği için tadına mutlaka bakacaklardır. Bir toksik madde vücutlarına girmesi istemem. Size de tavsiye etmem. Kedi kumu çok yüksek nem alma kapasitesine sahip olduğu için içerideki nemi de kurutabilir. Bu da yumurta kabuğunun sertleşmesini ve içeriden yavru çıkmasını zorlaştırabilir arkadaşlar. Neler kullanabilirsiniz? Çam talaşı kullanabilirsiniz. Çam talaşı biti uzaklaştırma etkisinde olduğu için ve güzel de bir kokusu olduğu için, emiciliği de iyi olduğu için tavsiye edilir. Ben şahsen kayın ağacı talaşı kullanıyorum farklı boylarda. Şu an en küçük, yani yavrular varken, küçük yavrular varken small, yavrular biraz büyüdükten sonra small ile medium'u karıştırarak kullanıyorum. Kayın talaşı güzel, tavsiye ederim. Bunun haricinde arkadaşlar kuşlarınızı aldınız, eşlediniz. Bir dişi bir erkek olduğuna eminsiniz. İkisi de aynı cins değil, cinsiyette değil. Bir dişi bir erkek kuşunuz ve bunların anlaşıp anlaşmadığından emin değilsiniz. Arkadaşlar kuşların anlaştığını görmek için, anlamak için şunlara bakın. Öncelikle erkek kur yapar, bu dişi istediğini gösterir. Erkeğin kur yapmasının akabinde dişiye yem kusar. Dişinin bunu kabul etmesi erkeği kabul ettiği anlamına gelebilir. Tabii ki bunların kızıştığını da anlamanın yöntemi var. Erkeklerde arkadaşlar göz bebeğinde beyaz bir halka oluştuğu zaman erkek kuşunuz kızışmış demektir. Ve kesinlikle üremeye hazırdır artık. Dişi kuşunuz ise eğer ortamda taklalar atmaya başladıysa, abuk sabuk hareketler yapıyorsa, kafesin köşesine gidip amuda kalkıyorsa ya da tünekte dönüyorsa bu saçma sapan hareketler dişi kuşunuz da kızıştığı anlamına gelir.
Böyle bir durumda artık yavru bekleyebilirsiniz, yumurta bekleyebilirsiniz, gözünüz aydın diyelim. Tabii kızışmayan takımlar da olabiliyor, anlaşma takımlar da olabiliyor. Bunun için ne yapıyoruz? Öncelikle ayırma yöntemi kullanıyoruz. Mümkünse bir kafes daha alıp dişinizi yuvalığın olmadığı diğer kafese koyabilirsiniz. Erkeğiniz yuvalığın takılı olduğu kafese kalacak. Ve 2 hafta süreyle erkek o kafesi ve yuvalığı sahiplenecek arkadaşlar. Bu 2 haftalık dönem içerisinde bakım konusu çok önemli. Özellikle toprak, kuş toprağı, mineral grit, kalamar kemiği, gaga taşı ve mama mutlaka tavsiye ediyorum. Mamayı kızıştırıcı elementleri yüksek olan gıdalardan kullanırsanız ve hatta bunun için takviyeler de kullanırsanız çok daha etkili olacaktır. Mama videom bir önceki videomda da var. Oradan da bakabilirsiniz. Daha önce çekmiştim mama videosunu. Yavrulu ve yavrusuz takımlar için ayrı ayrı iki mama hazırlamıştık. Arkadaşlar mamanızı yapıyorsunuz. Multivitaminini ve eksik etmiyorsunuz. 2 günde bir ya da 3 günde bir E vitamini verebilirsiniz. Ya da 5 gün boyunca her gün E vitamini verebilirsiniz ama E vitamininin fazlasını kullanmak zararlı. Erkeklerde kalp krizi sebep olabiliyor. Mamaya aynı zamanda yumurta koyabilirsiniz. Yumurta biliyorsunuz içerisinde selenyum bulunduruyor. Selenyum da dişinin oluşturacağı yumurtanın yapı taşlarından bir tanesi. Dolayısıyla dişinin de selenyum bakımından eksiğini tamamlaması lazım. Evet, mamanızı yaptınız. Her şey okey. 2 hafta içerisinde kuşlarınızdaki bu az önce bahsettiğim kızışma davranışları, belirtileri gördüğünüzde dişinizi erkeğin yanına atabilirsiniz. Peki arkadaşlar, bazen öyle oluyor ki kafesin her şeyi yapıyorsunuz ama kuşlar bir türlü yavru vermiyorlar. Kızışıyorlar ama yine de yavru vermiyorlar. Bir çekingenlik olabiliyor. Bu durumda kontrol etmeniz gereken şeylerden bir tanesi kafesin yeri arkadaşlar. Yani evinizde kafesi nereye koyuyorsunuz? Örneğin eğer bir odanızda, oturduğunuz odada kafes bulunuyorsa bu kafesi koyduğunuz konum da önemli. Öncelikle kuşların sağlığı için kesinlikle ceren almayacak bir konuma koymalısınız. Kuşların rahatsız olmaması için televizyonun yakınına koymamanız gerekir. Önünden çok gün içerisinde geçilen bir yer ise, mesela koridor ise, koridora koyarsanız önünden çok fazla insan geçişi olacağı için kuşlar rahatsız olabilir. Dolayısıyla koridora koymamanızı tavsiye ederim. Kuşları arkadaşlar kesin yatak odanıza koymayın. Bunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz muhabbet kuşları çok fazla miktarda ince tüyler çıkartırlar, tozlar çıkartırlar. Bu tozlar sonuçta solunum yoluyla akciğerlerimize gelebiliyor. Sağlık açısından kendi sağlığınızı ve ailenizin sağlığını düşünerek yatak odanızda kuşlarınızı bulundurmayın arkadaşlar. Hele ki takım olarak kesinlikle bulundurmayın. Kafesleri başka bir yerde olsun.
Oturma odasında olabilir, salonda olabilir. Kapalı balkonunuz varsa balkonda olabilir. Ya da çalışma odanız varsa oraya koyabilirsiniz. Ama yatak odanızda bulundurmayın arkadaşlar. Kuşların rahatsız olmayacağı bir ortam belirlemeniz önemli eşleme ve üretim açısından. Her şeyi yaptığınız kafes doğru, kafesin konumu doğru, kafesin düzeni de doğru. Yuvalarınız, içine koyacağınız taban malzemesi, işte talaş olabilir, mısır granülü olabilir. Bunları da koydunuz. Ve artık dişiniz ve erkeğiniz kızıştı. Yumurtlamaya başladılar. Arkadaşlar bu dönemde yumurtlayan kuşun kafesini, yuvalarını rahatsız etmemeye özen gösterin. Ben şahsen her gün en az bir defa bakıyorum. Bazen iki defa baktığım oluyor ama her gün kontrol ediyorum. Ama gelip de günde 5 defa 10 defa kapağı açıp kuluçkada yatan dişinizi rahatsız etmeyin. Zaten ortam bir ya da iki tane takım bulunacağı için evinizde yapıyorsanız eğer, böyle bir durumda kuşunuz çok rahatsız olabilir. Güvensizlik hissine kapılıp kuluçka yatmayı bırakabilir. O yüzden bu konuya dikkat edin. Eğer takımınız ilk defa yumurtluyor ise yumurtayı elinize almamaya özen gösterin. Çünkü bazı muhabbet kuşları her zaman olmuyor ama bazı muhabbet kuşları insanın elinden geçen kokuyla, insan kokusundan rahatsız olarak yumurtayı atabiliyor, kırabiliyor, o kuluçkaya yatmayı reddedebiliyor. Bu risklerle karşılaşmamak için elinizi yıkadıktan sonra yumurtaya dokunabilir veya elinize bir eldiven geçirip ondan sonra yumurtayı elinize alabilirsiniz. Tavsiyem her gün bir defa yuvalık kapısını açın. Yuvada o gün yeni bir yumurta var mı? Kaçıncı yumurta geldi? Onu kontrol edin. Ve ben şöyle bir şey kullanıyorum arkadaşlar. Bu bir cam kalemi, biliyorsunuz CD kalem olarak geçer. Bununla her yumurtanın üzerine numarasını ve tarihini yazıyorum. Bu size şöyle bir kolaylık sağlayacak. Ya biliyorsunuz yumurtalar ortalama 19. gün yavrudan artık yavru çıkması gerekir. Siz eğer tarih yazmaz iseniz o yumurtanın kaçıncı gününe ait olduğunu bilemezsiniz. İçinden çıkmaya çalışan ama çıkmayı beceremeyen bir yavruya destek olamayacağınız için onu kaybedebilirsiniz. Diyelim ki 19. gün oldu ve yumurtada henüz bir çıkış yok. Öyle bir durumda size tavsiyem şu: yumurtayı elinize alın. Evinizdeki en sessiz yere götürün ve kulağınıza dayayın arkadaşlar. Yumurtanın içerisinden eğer çok ince yavru sesini vik vik diye duyuyorsanız bu artık yavrunun çıkmaya çalıştığı anlamına gelir. Bu durumda Bir telefon flaşıyla ışığını kontrol ederek yumurtanın boşluk alanından bir hava kanalı açabilirsiniz. Bu hava deliği açtıktan sonra yavruyu koyarsanız kendisi oradan çıkmaya çalışacaktır. Muhtemelen de annesinin yardımıyla da çıkacaktır. Tabii ki yavru ve yumurta döneminde kızışma öncesi ve sonrasında yapacağınız mamaya dikkat edin. Sonuçta annenin babanın yavruyu dövmemesi, yavru reddetmemesi için kızıştırıcı ürünleri mamanızda yavru yumurta döneminde kullanmamaya önem göstermelisiniz. Bunun haricinde tabii ki temizliğinizi mutlaka haftada bir kez yapın. En geç haftada bir kez yapın. Kuşunuzun, kafesinizin yerini, konumunu, hatta yuvalığın yerini bile değiştirmeye özen gösterin. Muhabbet kuşları alıştıkları ortamdan bir değişiklik olması durumunda bunlar rahatsızlık duyabiliyorlar. O yüzden mümkün olduğu kadar kuşunuzu doğru noktaya belirleyip orada besleyip üretmeye çalışın. Herhangi bir değişiklik yapmadan, ortamını bozmadan eğer devam ederseniz ve iyi bakarak devam ederseniz eminim güzel yavrular alırsınız. Sağlıklı bir üretim performansı görürsünüz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Uzun zamandır video çekemiyordum. Biraz rahatsızlığım vardı. Umarım bu ilk videoyu da tekrar severek izlersiniz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.